Hepinize merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle çiçek gibi, bebek gibi bir oyunla beraberim. Supraland oynayacağız arkadaşlar. Bugün çekmeyi uzun zamandır istediğim, daha doğrusu çekmeyi değil de oynamayı uzun zamandır istediğim bir oyun. Ya çok güzel gözüküyor. Videolarda falan çok hoş gözüküyordu. Ben de oynamak istedim. Bugün sizlerle oynamaya karar verdim. Bakalım, ilk defa giriyorum. Ayarlara falan bakacağız. Herhangi bir şey varsa. Yoksa zaten direkt başlayacağız. Evet, buraları geçmek istemedim. İzleyin istedim. Bilmeyenleriniz varsa oyun şöyle bir şeye sahip, hikayeye sahip. Şu çocuğun oyun bahçesindeyiz. Biz de o bahçede bu halktan biriyiz. Kral babamız ve kraliçe annemizle birlikte. Suyumuz bitti, lütfen borudan aşağı git ve neyin bozulduğuna bak demiş. Şimdi tamam, gidiyorum. Gidiyorum. Ha, senin Teknosa bıyığını ve sakalını yerim ya. O ne lan öyle? Sivrisinek mi o? Bir şeyler uçuyor. Neyse, burada atlıyoruz herhalde direkt. Oo. Evet, geldim. Selam. Ha, kılıç veriyor. Yalnız gitmenin tehlikeli olduğunu duydum. Bunu al. Aldım. Ulan sağdan ses alıyor gibi oldum da. Taşı. Ha. Tamam, şu an güzel öğretiyor. Anlıyorum ben de hızlı hızlı ama bakalım ileriki seviyelerde nasıl olacak. Bu oyun puzzle... Mavi renkli onlar. Aa, bozuyorlar. Maviler. Mavi köye git ve krallarıyla konuş. O niye koştu öyle? Mavi köye nereden gidiliyor şimdi? Neyse, kasabayı biraz gezelim. Şuradan bir şeyler yapalım. Bu ne lan? Aa. Yetişemem ki ben oraya. Hızlanınca oluyor herhalde. Neyse, köydeki altınları da topladım görebildiğim. Burada bir kapı var. Anacığım. Hadi mavi köye gidelim. Aa, sen de mi gidiyoruz? Ulan koskoca kral duruyor. Niye gelmiyor? Şerefsiz. Kral krala gelsene.
Ne? Ne dedi lan o? Güç küpünü aldığın zaman gel ve benimle tekrar konuş. Güç küpü. Olur, otur bir şey alırsam gelirim canım. Bir dakikalığına buraya gel. Ne oluyor lan? Nereden geldi o? Aa, buradaymış. Ulan seni var ya tahta kılıç. Oo, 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 oo. Ne vuruyorsun lan? Terbiyesiz adam. Lan vurma. Dur ya, sana geleceğiz diye ölüyorduk burada reis. Ne istiyorsun ha? Geldim ha. Orada bir varil var. Dükkana götür ve yeni yükseltme. Aa, sağ ol lan. Aa, bu ne lan? Lan tornavida. <laughs> Çocuğun bahçesindeyiz. Tornavida işte olabiliyor. Evet, orada bir puzzle var anladığım kadarıyla. Bir saniye. Şurada ne var? Ha, burada iniş var. Buradan geçebiliyor muyuz? Geçebiliyoruz, evet. Bunun ne işe yarıyor? Ha, yeniden spamlıyor. Bu. Anladım galiba. Aynen. Tamam. Basitmiş. Değilmiş. O kadar da basit değilmiş. <laughs> Adam beni mort etti. Seni kırabiliyoruz değil mi? Tamam, güzel. Gel bakayım buraya. Şimdi koy bunu. Koy buraya. Hop. Hadi güle güle. Tamam, az önceki varil muhabbeti bu olsa gerek o zaman. Oo. Ne geldi? Ortaya mor bir şey geldi. Güç küpü. 20 coins. He, az önce güç küpü dediği şey. Tamam. Şu an 13 altınımız var. 20 olunca gidip alırız. Şu an anamız gitti, anamız. Tamam lan. Boş yapma. Evet, dükkana gelelim. Tekrar bir şuradan alalım güç küpünü. Aslında hız da lazım ya. Hızımı alsam önce. Ulan neyse, dur şunu alayım da yakında şey var. Bunu da alırım gelip. Başka ne varmış? Maksimum para artışı. Bir de kılıç hasarı artı 3 varmış. Neymiş? F aydınlatmak için basılı tut. F küpü yaratmak için bırak. Ha, böyle yapınca ha, aydınlatma sağlıyor. Ne var lan? Ne var oğlum? Ne var ne? Ne var? Ya bak başlarım şimdi ama ha. Oh oh, ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun? Canım yok. Ulan can nasıl dolduracağız burada? Can doldurmalık bir şey yok mu? Küpün altı. Ha, küpü altında yarat. Okey. Bir saniye. Önce şuraya bir koyayım. Böyle galiba. Aynen. Tamam. Anladım. Oo, bayağı iyiymiş lan. <laughs> Normalde zıplayamıyor pek karakter ama. Ya kalp atışını mı duyacağız biz şimdi böyle sürekli? Can yok mu can? Can alalım bir yerden. Neyse, önce bir şu hızı da alayım da biraz hızlı hareket edelim.
Oh, wow, oh, oh. Oha. Oha lan, çok çok güzel oldu. Oo. Bana bak, bir tane vurursan ölürüm. O yüzden vurma. Ah, kestim. Can yok mudur ağam? Oo! Abi, abi. Şaka yaptım lan, ne abisi. Yalnız ben öleceğim galiba. Aa, hadi lan. Hadi bitin lan. Bir tane bile bulmayacağım. Aa, nasıl kestim hepsini? Ha, 5 canla 5. 5 canla şov yaparım ulan. Dur şimdi ya, can yok mu? Benim can bulmam lazım acilen. Gidip şu altınları falan ben toplayayım ki zaten YouTube olduğu için ben buraları keserim, siz de sıkılmazsınız. Hem de ben de özellikleri geliştirmiş olurum. Daha güzel oynarız, daha sağlam oynarız. Evet, şimdi bunu alayım canım. Dur. Arkasına güç küpü koyacağız değil mi? Ne kadar zekice. Tamam, şuraya koy. Tutar mı lan? Bir dakika, şöyle yapalım. Hatta biraz daha çok geri geldi o. Heh, böyle iyi. Tamam, dur öyle. Oha. Uçuyorum lan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Neyse. <laughs> Ulan bu Ruslar da bunlara özeniyor ya. Bu arada gene bir yerden iskelet spawn oldu ama ben varili götüreceğim. Böyle varil varil götürelim bakalım. Evet, getirelim, koyduk. Ne geldi? Çift zıplama. 36 coins çift zıplama. Anlıyorum. Burada alabileceğimiz başka bir şey yok. Burada da altın varmış. Alalım onu da. Hop. Şurada da bir şey var. Buralara her yere gireceğim ki. Lan ne lan? Ne lan? Ah ah ah, vurma vurma vurma. Şerefsiz vurma. İki kere vurdum bir de. Ama can alamamak sıkıntı ya. Ben her öldüğümde böyle güç küpü düğmesini basılı tut ve yaratılma noktasını gör. Anladım. Basılı tut ve ışık yap diyor kendine. Oğlum burada birden öyle karşıma çıkılır mı lan? Burada beni mi bekliyorsun sen? Sıkıntılı herif. Oo, böyle bırakınca ışık yapıyor mu? Yapıyor. Ne çıktı? Oo, bir sürü altın çıktı. Oha lan, bir tanesi 3 tane mi veriyor? Yanlış mı gördüm? 11 var. Ha, bir tane veriyor. Yo, ama olmaz ki. Neyse, bir şey kaçırdık ama. Tamam, şimdi buradan çıkalım.
Dayı bak, aa, kayboldu lan manyak herif. Herif müneccim. Neyse şu yukarı çıkıyordum en son, yukarı bir çıkalım. Aa, burada da altın varmış. Gel buraya, gel buraya, gel. Buraya gel. Şşş. Lan caz yapma. Heh, heh. Heh. Seninle geleceğim bizim için şu kapıyı aç. Açayım canım. Nasıl açılıyor? Ha, kablo var. Kablo yukarı gidiyor. Az önce çıktığım yere çıkacağım yani. Peki. Bu arada oraya nasıl geçiliyor? Ha, çift zıplama. Buradan zıplayacağız. Bu mesafe anca öyle bir şeyle zaten aşılır. Şu an denemiyorum bile. Burayı bile zor geçiyor. Tamam. Evet. Açtım canım. Tamam, haydi gidelim. Lan sen gene niye burada? Köpüş canavarların kafasını düşürmeyi deneme. Nasıl yani? Orada sandık gördüm ben. Bu arada orada sandık gördüm. Ama oraya çıkamayacağım ben. Ya hayır ya, ama bu hile. Hile bu. Bana ne? Bana... Bu ne? He. Lan. Ah. Tamam. Böyleymiş. Boşuna ağladık. Bir tanesi kaç veriyor? 2 oldu. 3 oldu. 4 oldu. Tamam, bir tane veriyormuş ya. Boşuna şey yaptık. Heyecan yaptık. Kaçırdık diye. Buradan bir yere çıkılıyor mu? Çıkılmıyor. Boşuna zorlamanın alemi yok. Orada bir yere gidiş var mı? Yok. Tamam, en son nerede kaldık? Şimdi anladığım kadarıyla bir kırmızı köy ve bir de mavi köy var. Biz bu mavi köye gitmeye çalışıyoruz. Lan oğlum. Bak. <laughs> Ne? Ne? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Kemik torbaları sizi. Çık lan. Çık. Çık. Ah. Bu arada buradan geliş var mı acaba? Ben boşuna mı zorladım? Evet, galiba buradan geliniyormuş oraya. Şuraya çık. Bir de buraya çık. Çık. İlla şunu mu yapayım çocuğum? Çıksana. Bu duvarın ve borunun üzerinden geçerek büyük kuleye ulaşırsın. Üçlü zıplamaya ihtiyacın var. Oha. Buradan gidince üçlü zıplama lazım diyor. O ne lan? <laughs> Aa, yukarısı ne güzel gözüküyor. Ha, normal çocuğun evi, sandalyeye bak. Dur bakalım, buradan gidebildiğimiz yere kadar gidelim ya. Belki bir şey alırız. Lan. Lan. Ciddi misin?
Aa, olmuyormuş, tamam. Evet, oralarda çiftli zıplama. Oh, oh! Şerefsiz. Altıma ettim burada. Aa, cam barı. Aa, cam barı çıktı. Gel bakayım, deneyeceğim. Lan dur. Aa, olmuyor. Lan dur. Lan dur. Aa, oldu valla. <laughs> Tek atıyor lan güç küpü. Oha, çok iyiymiş. Vay. Ama buna alışmak lazım. Şu an zor tabi. Bu ne? Ha, onu fırlatıyor. Aa, aa, aa. Ya hayır ya. Gene mi ya? Yapamıyorum. Oha, adamı busladım kendime. Lan. Evet. Şimdi o oraya bir şey atıyor. O zaman ben şuraya güç küpünü koysam. Sonra bu butona bassam. O anahtarı alabilir miyim? Ulan. Ve o. Ha, oraya gideceksin sandım lan. Ne işe yarıyor şimdi bu? Aldım bunu, dış kapıyı mı açacağız? Bu arada orada bir şey var. Bir saniye. Ah, yanlış tuşa bastım. Lan o ha, pardon. O kilit buranınmış. Gel. Gel çocuğum. O ne lan öyle? Bu benim ne işime yaradı? Anlamadım. Anlamadım. Cidden anlamadım. Ne işime yaradı o şimdi? Öyle bir yeri açmak ne işime yaradı yani? Şu an sorguluyorum. Selam anne. Tatlım, üzerimdeki şeye ateş etmek için bir şeyin var mı? Hayır. Bu ne işe yarıyor? Ne o? Oha! Nereye gitti lan o? Nereye gitti oğlum o? Dur lan, buna bir şey yapmadan önce şuraya bakacağım. Oh, çil çil altın, çil çil altın. Oh. Christian mezarları. Bu ne? Ne işe yarıyor bu? Üstüne de çıkamıyorum. Burayı açacak ama ne yapacak acaba?
Görmediğimiz bir şey var arkadaşlar. Oraya ateş etmek için bir şey istiyor benden ve bende o tür bir şey yok. Ulan şu çift zıplamayı alacağım en sonunda. Bu nedir ya? Ne çekiyorum ben ya? Ha, burada bir şey yokmuş zaten. Göremediğimiz ne var? <laughs> Gene 5 canımı yedi ya. Aa dur lan, oraya çıkış var. Orada ne var? Ha, burada köye geçiyor tek. Aa burada bir şey var. Ne bu? Aa gizli yer varmış burada. Aha. Süper. Kılıç hasarı artı bir. Ah süper ya. Buralarda bir şey var mı? Başka bir şey yok. Bak burayı görmemiştim. Burada illaki başka bir yer var arkadaşlar. Burada. Orası ne lan acaba? Oraya çıkılıyor mu? Lan. <laughs> Zorla zorla çıktım ya. Burada bir şey yokmuş. Evet, ya da varsa da zaten en üstüne çıkacak şey yok bende. Dur şimdi. Burada tıkandık. Burada bir şey var. Ne lan, ne? Ne var ne? Ne var? O ne avradını gene. Ya beni şuraya geri gönder. Orada sandık var lan. Ya ben bir şey görmüştüm orada. Mor bir şey vardı burada. Ne işe yarıyor bu? Mor olan şeylere güç küpünü koyuyoruz genellikle. Ah! Ulan tam zekama hayran kalmış ve izliyordum. Arkadan vur. Ne? Neredesin gene? Ne? Ne? Al. Al. Allah Allah, şurada 2 dakika zekamı konuşturmuşum şurada. Lan var ya, çok zekiyim ya. Mükemmelim lan. Baba. Ne geldi, ne geldi? Maksimum can 15. Artı 15 daha doğrusu. Al bari. Aynen. Woohoo! Bu şerefsiz de parayı buldu ya, nasıl seviniyor. Tamam, güzel gelişti. Oğlum bak. Benim canımı sıkma. Gelin lan hepiniz. Şuradan bence. Aa, kaktüse battım canı yiyeceğim diye.
Heh, al bununla konuş al. Al bununla konuş. Al bununla konuşun. Heh. Gel gel. Buraya gel. Heh, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ver bakayım şunu. Oh, 40 canım var artık. Ama burada hala atladığımız bir şey olması lazım. Bu ne? Şimdi ben bu lava girsem ölüyorum değil mi? Muhtemelen. Deneyelim mi? Ya denemeye gerek yok ya. Oyun geri zekalı değilse öldürüyordur. Woohoo! Oh, ah, ah. Şuradan bir can alalım. Ulan şunu yeni keşfetmiş olmam ne kadar büyük gerizekalılık ya. Oraya benim zıplamam lazım yalnız. Bunu deneyeceğim. Olmadı. Olmadı. Olduramadım. Ya nasıl olacak o zaman? Eksik bir şey var ama burada. Şibidibidu. Şibidibidu. <laughs> Ne güzel Ne var ya? Oha sen. Wow. Abi. Abi. Bir dakika, tam olarak kaç oh, küpten güzel yiyor ama bana da güzel koyuyor. Bir saniye canım. Bir saniye bak, bunu konuşabiliriz. Bunu konuşarak halledebiliriz. Gerçekten. Bir dakika. Aha, ooo, sakin ol lan. Hayvan herif. <laughs> Ulan keseceğim lan seni. 5 saatte de olsa keseceğim. 10 saatte de olsa keseceğim ulan. Neyse sakin. Dur bakayım ya. Şunu çekince ne oluyordu? Tam bu aşağı inip çıkıyordu. Bunu çözmüştük. Orayı çözdük. Burayı çözdük. Şuradan can toplayalım. Şöyle bir şey yapsak nasıl olur? Lan dur. Ağzına. Ulan sesi duymuyorum bazen. Buraya gel. Oha lan, bu dönüyor dönüyor bir şeyler yapıyor. Oo, bazen kılıç kılıca da çarpışıyor. Oha, oyun çok iyi.
<laughs> Ya bak. Bu ne işe yarıyor? Kırmızı kristal kulesinden mccofini al. Kırmızı kristal kulesi. Benim sanırım o kırmızı kristal kulesine gitmem gerekiyor. Bu ne? Ha, az önce çözdüğüm şey. Anne ben anlayamadım ya. Vallahi ben anlayamadım. Yok ki işte, nasıl bir şey istiyorsun anlamıyorum. Bir şey var ama ne var ya? Ulan buraya düşmem mi gerek? Bu düştü, bir şey olmadı. Ben de mi düşeceğim yani? Düşüp güç küpünü altıma yapsam nasıl olur? Gayet makul. Dur onu tutturmam. Ağzına. Bir dakika, galiba anladım. Galiba anladım. Orada bir şey var. Evet. Burada bir şey var. Onu yapmamı istiyor. Bir saniye, yapacağım. Yapacağım. O da olmadı. O zaman tekrar eski taktik. Yok, çok şeye gitti. Dibe gitti. Bu da çok dibe gitti. Şöyle yapsak. Bu ideal. Bir dakika. Aha vallahi indim. Vallahi indim. Aha vallahi da geçtim. Ulan böyle miyim? Oha, burası neresi? Bu ne oğlum? Karşıma bir şey çıkmasın. Altıma işerim. Burada köprü var sanırım. Aşağıda ne var? Boşluk. Boşluk. Oha ya, çok iyi ya. Burası da boş. Şuradan gidiş var. Sağ sol var. Sağ sol yapalım bakalım bir. O buradan da sola bağlı. Ulan bayağı karmaşık. Bu ne? Eyvah be. Tamam. Orası geldiğim yön olması lazım. Tamam, şu karşıya geçelim şimdi. Tamam, geldik. Güzel. Buraya kadar bir sorun yok. Yavrum. Nesini anlamadı? Çıkacağım. Ama güzel kardeşim. Ama canım kardeşim. Çıkar mısın? Lan çık. Lan çıksana.
Aa, ben iki kere zıplayabiliyorum. E hani ikili zıplama? Ben aldım mı lan ikili zıplamayı? Bu ne lan? Aa! Maceracı çocuk, zavallı maceracı çocuk, kelebeğe benzeyen bir şey. Robin Hood değil mi lan bu? Aa! Aç bakayım ne çıkacak? Kılıç hasarı artı 3, süper. Süper. Kılıç daha fazla vursun. Kılıç önemli. Koydum. Ha, kapıyı açtı. Güzel. Geçtim. Arkamdan bir şey gelmiyor. <laughs> Güzel. Aa, hatırladınız mı burayı? Ama ben buraya neden çıktım şimdi? Burada ne var ki? Yani geri dönüş için mecbur buraya çıkman gerekiyor tabii ki de. Soru mu bu? Ben oraya geçemiyorum ama anladığım kadarıyla. Orası niye var? Zıplasam. Bakta mı kaldım, bana mı öyle? Oğlum sen nasıl bir hayvan evladısın? Ah, al bundan da ye. Önünden ye ulan. Ya ben ne güzel çıkacaktım oraya. Ha, buradan çıkılıyormuş bak. Oha. Oo, süper süper süper, ver. Artık kolay kolay ölmeyiz. Evet. Şimdi burada başka bir şey yoktu. Aynen. Tam burada bizim yapacağımız başka bir şey yok. Geri dönmek için burası şu an. Buradan geri dönelim. Burada ne varmış? Ha, burası o kuyudan atladığımız yer. Burası da tekrar çıkış herhalde. Evet. Aynen öyle. Neyse arkadaşlar, buraya gelmişken bırakalım. İlk bölüm biliyorum öyle çok da beklediğiniz gibi geçmedi. Ama zaten olayımız ilk bölümden şeye gitmek değil, olayın içine gitmek değil, geliştirmeleri yapmaktı. Ben ufak bir geliştirmeleri yaptım, oyunu öğrendim. Ben de sizinle beraber ilk defa açtım yani. Daha önceden oynamıştım yok bu oyunu. Veya herhangi bir yerde izlemişliğim de yok. Ama şu kadarını söyleyeyim, oyun çok güzel. Oyun gerçekten çok güzel ya. Bayıldım bayıldım. <laughs> Neyse, lafı fazla uzatmayayım arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz bu arada beğenmeyi unutmayın. Ve mutlaka ve mutlaka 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 abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Desteğiniz için şimdiden teşekkürler. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.